Hepinize arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi sizlerle Ben ten modu nasıl indirilir onu göreceğiz. İlk başta şunu indiriyorsunuz. Buraya ben yazıyorsunuz. Sonra da şu pul kanıt olan, yani ben on V F dört nokta sıfıra tıklıyorsunuz. Sonra kura basıyorsunuz. Reklam çıktı. Şimdi Open Game'e basıyoruz. Tabii ki de şu olacak, hayatta kalmada bile Omnitrix düşecek. Bulmanız zor olabilir. Yanınıza da düşebilir açıkçası. Tamam. Şimdi Minecraft'tayız. İçeri aktarma başlatıldı. Şimdi yeni bir dünya oluşturalım. Çünkü şimdi buradan ben on addon, siz V dördü indirirsiniz artık. Şimdi oluştura basıyoruz. Ee, daha fazla uzaylı var ve üç nokta bir modundan da üç nokta bir modda sanırım sadece kurt adama kadar var. Bunda ım, Frankenstein var, sonra Vivek, Kusmuk, yeni gibi şeyler var. Sonra artık beklemenize gerek yok. Orada kırmızı bir Omnitrix var. Telefonda oynayanlar. Ekrana bas. Neyse siz görürsünüz ya. Ben çok anlatmayayım. Eğer şu üstte ben on addon çizgi on v dört yazarsa modunuz olmuş demektir. Şimdi giriyor dünyamıza. Yükleniyor. Tamam. Bakın. Şimdi ilerlediğimde Omnitrix düşüyor. Bakalım. Heh, gördünüz mü? Yanına düştü. Şuraları karıştıralım. Şuradan. Hayır. Şimdi ben nasıl çıkacağım?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Omnitrix buraya düşmüş. Her yeri de parçalamış. Yaratıcı da değildim. Siz de gökyüzünden düştüğünü gördünüz. Şimdi buna tıklıyoruz onun üstüne. Get Omnitrix'e basın, zaten kolunuza gelir. Sonra da isterseniz böyle bir blok olmadan Omnitrix açılmıyor. Şöyle bir bloğun yanında. Gördüğünüz gibi şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi ateş topuna kadar vardı ama güncelleme ile birlikte daha çok uzaylı geldi. Şimdi nasıl dönüşeceğinizi göstereyim. Şimdi V B'ye dönüşelim. Bakın arkadaşlar, şu ilerlemenin tam ortasında eğil butonu var. Ona iki defa tıklayın ve uzaylısınız. Videomuz bu kadardı. Herkes anladıysa görüşürüz. Bay bay.